Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gizemli bir madene gideceğiz. Şimdi G T A beşte Great Chaparral bölgesinde zincirle kaplanmış gizemli bir maden varmış.
All that shit? Chop, what you been eating? I gotta get a regimen for your ass.
Şöyle bir köpeğimizi alalım. Yola çıkalım.
Take yourself home, boy. We walking, Chop.
Sonra size hikayeyi anlatayım ben. Arkadaşlar şöyle haritada gösterecek olursam. Haritada şu noktada tam olarak burada bir yerde olması gerekiyor. Burası tahminimce olması gerekiyor.
Get on in here, come on.
Köpeğimizi alalım. Hadi hadi hadi. Atla. İlerleyelim. Şimdi arkadaşlar normal yolla bu madene girilmiyor. Ya bunu patlayıcılarla falan girmen gerekiyor. Patlayıcıdan bolda ne var? Bizde tabii. İçeride karanlık tüneller varmış. Bir de ölü bir tane de işçi cesedi varmış arkadaşlar. Şöyle, e, bir de bazı semboller varmış. Onlara da beraber bakacağız. Bilen olursa zaten yorumlarda belirtsin lütfen arkadaşlar. E, bu detaylar, e, Mount Chiliad'daki U F O gizemiyle bağlantılı olabilirmiş. Tabii ki de hani bu U F O'yu görebilmemiz için oyunun tamamını yani yüzde yüz bitirmemiz gerekiyor. Onu da oyunu bitirdiğimiz zaman U F O'ya da geçeceğiz. Madenin bu gizemli olaylarla bağlantısı olduğu düşünülüyor. Ama bakalım yani Rockstar hiçbir zaman net bir açıklama yapmadı. O yüzden şöyle bir kafada soru işareti var. Bu, bu maden ya unutulmuş bir görev, tamam mı? Bir görev alanı ya da çözülememiş büyük bir sırrın kapısı. Beraber çözebilecek miyiz? Bakalım. İlerleyelim şimdi.
Hey, you just turned this into a bus.
Yine trafik canavarları yollara bakmadan gidiyor. Yani arkadaşlar G T A beşte çok fazla böyle yerler var. İleriki safhalarda modlarla devam edeceğiz ama şu an modlar yokken bunları görüyoruz. Bu arada U F O için de moda gerek yok. Oyunu yüzde yüz bitirdiğiniz zaman otomatik olarak U F O ortaya çıkıyor. Ama yüzde yüzünü bitirmeniz lazım kesinlikle yani. yüzde doksan dokuz nokta dokuz olmaz. yüzde yüz.
Look out the way.
Öyle ortaya çıkıyor. Ya ilerleyen safhalarda inşallah onu da yapabilirsek size göstereceğim. U F O'nun sırrını da çözmek isterim sizinle birlikte.
Hey, you don't see me driving here?
Ya gizemler bence oyunda birbiriyle bağlantılı. Benim kendi düşünceme göre.
Yoksa niye böyle olsun? Yani bir yerden yapboz parçaları gibi toplanacak, toplanacak, birleştirilecek. Tam resim ortaya çıkacak. Ama bu resmi sadece maalesef Rockstar görebiliyor. Biz göremiyoruz. Biz de böyle yavaş yavaş anca keşif yapıyoruz. Ha, teoriler çok fazla. Yorumlara yazın arkadaşlar. Aklınızda bulunan teori ne? Çok fazla teori okudum. Ama hani aslı gerçeği yok maalesef. Rockstar tarafından net bir bilgi yok. O yüzden size kesin ve net bir şey söyleyemiyorum. Şöyle bir ilerleyelim. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Şöyle geldik bakalım. Buradan mı ineceğiz? Yoksa yukarı mı çıkacağız? Sanırım buradan ineceğiz arkadaşlar. Orada harita doğru işaretledik ama hani yakınlık açısından işaretledik. Tam olarak konum sanırım burası. Bu alana geldiğiniz zaman zaten görüyorsunuz. Ya gördüğünüz gibi yollar da zaten bir maden yolunun göstergesi. Burada bir maden var diyor yani. İlerleyelim ben. Bakalım. Hmm. Bir kulübe var. Bakalım ne? Şöyle. Terk edilmiş gibi. Eski püskü bir bisiklet var. Tekerleri patlamış gördüğünüz gibi. Şöyle. Tekeri yok. Bitmiş bir tüp. Atlayalım bir.
Get in, boy.
Şöyle bir ilerleyelim. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani bu maden biraz gizemini korumakla beraber birçok birçok teoriye de şu an ev sahipliği yapıyor. Bakalım çürütebilecek miyiz? Ya da aslı olan şeyi ortaya çıkarabilecek miyiz? Onu merak ediyorum. Tamam, buradan gideceğiz her türlü, anladım. Yoldan şaşmamak lazım.
Her videoda şaşıyoruz. Ama gördüğünüz gibi yeni yeni şeyler görüyoruz.
This don't make no fucking sense.
Şöyle bir, şöyle. Ya arkadaş. Yollar bozuk arkadaşlar. Yollar bozuk. Normalde bu araçla benim buradan uçuyor olmam lazım ya. Uçuyor olmam lazım. Ama gel bak ki yani olmaz böyle. G T A beşte yolları artık özellikle dağ yollarını arabadan inelim. Arabalık pek bir şey kalmadı. Geldik sayılır. Köpek gel köpek. Odi. Odi gel Odi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, bu yoldan inmemiz gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi zaten. Odi. Heh, gel. Hayır, ben anlamıyorum. Gizemliye bir yere gideceğimiz zaman sürekli yağmur yağıyor. Güzel mi, kötü mü? Anlamış değilim açıkçası. Şuradan ineyim ben. Hadi gel hadi. Hadi gel hadi gel. Şöyle bir inelim arkadaşlar. Hadi. Hadi neredesin hadi?
Ah, oh.
Şöyle hafif bir düştük. Sorun değil, sorun değil. Odi. Odi nerede ya?
Here, boy.
Odi gel lan. Arkadaş yolu kullanmak nedir ya? Ya Odi ya. Yolu kullanmak nedir Odi ya? Bu ne lan? Evet. <laughs> Can yeleği bulduk bir tane.
Chop.
Bu bir şeyleri işaret sanırım. İlerleyelim bakalım. Tam maden yolu gibi değil mi şurası? Sanki adım atsak madene düşecekmişiz gibi hissettim. Büyük ihtimal maden orada arkadaşlar. Bakalım. Odi gel, sen beni sen beni şey yapacaksın. Koruyacaksın. Olur da hani bir şey falan saldırırsa sen onları oyalarken ben kaçacağım. Gel.
Chop, come here.
Gelsene lan. Evet arkadaşlar, korkak Odi. Korkak tırsak. Odi gel.
Chop, come here.
Odi. Evet, yine garip hareketler o yüzden. Şöyle bir ilerleyelim. Ya normal yol kullanmak nedir kardeşim ya? Yani ben ben anlam veremiyorum normal yolu kullanmaya yani. Arkadaşlar bulduk. Gördüğünüz gibi G T A beşte şöyle gizemli bir mağara var. Bu ne? Bu ne? Evet. Yine bir şeyler bulduk. Şöyle şunu bir patlayıcıyla. Odi, Odi senin, senin topu atıyorum Odi.
O, o gitti lan topu. Git topu getir. Koş. Koş. Neyse. Biz en iyisi patlayıcımızı atalım. Çık. Gel buraya. Hadi gel. Hadi. Hadi. Arkadaşım sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun ya? Ben anlamıyorum ya. Şöyle arkadaşlar ilerleyelim. Evet arkadaşlar mağaradayız. O değil, o değil, şerefsiz o değil.
Hey, over here, Chop.
Gel lan. Ne oluyor lan? Yanlışlıkla bomba attım arkadaşlar. Evet. Odi'yi çağırdığımda bomba atıyor. Garip. Gel. Gel buraya. Gel. Beni yalnız bırakıyor. Evet arkadaşlar. Korkak Odi girmiyor. Korkak Odi girmiyor. Biz girdik. Şöyle bir mağara. Ne oluyor lan? Hadi. Yavaştan girelim arkadaşlar. O ne lan? Şşş. Hadi. Evet arkadaşlar şöyle el fenerimiz yok sanırım. Şöyle bir yavaştan ilerleyelim. Gördüğünüz gibi karanlık ve ürpertici. Yani bu ne lan? sekiz. Arkadaşlar ölmüş bir adam buldum. Bu sanırım işçilere gönderme diyeceğim de yani kravat takım elbiseyle yani şimdi otomatikmen <laughs> o işçi detayı gitti gibi geldi bana. Arkadaşlar çok uzun süredir burada sanırım. Gördüğünüz gibi yüzü falan çekmiş. Zombi gibi görünüyor arkadaşlar. Çok garip. Çok garip, çok garip, çok garip. Yol ikiye ayrılıyor. Biz en iyisi... Bu ne lan? Şurada bir şeyler beliriyor. Görüyor musunuz? Bir şeyler beliriyor. O yüzden buradan gidiyoruz arkadaşlar. Yok yok biz, biz korkmayız öyle. Korku yok bizde de. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Mağara nereye çıkıyor?
Arkadaşlar tünel çok garip bir tünel. Ne oluyor lan? Yine ikiye bölündü. Biz, biz yolumuzdan devam edelim arkadaşlar. Sürekli ikiye bölünen bir tünel. Ya şerefsiz ya. Şerefsiz oldu ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? O, o şerefsiz oldu ya. Kaçtı ya. Şurada işaretler var ama göremiyoruz. Geri dönelim. Şöyle geri dönelim arkadaşlar. Şuradan ilerleyelim. Ya yok ya biz... Yok arkadaşlar, korku morku yok yani. Normal bir şekilde ilerliyoruz. Hani birazcık ürpertici bir hava vermiş olabilir ama yani kesinlikle sıkıntı yok. Korkmuyoruz. Hatta silahı bile aldım. O neydi lan öyle? O neydi lan öyle? Lan oğlum bir şey belirdi. Bir şey belirdi, ben korkudan öldüm yani. <laughs> O neydi lan öyle? Farkına vardınız mı? Bir şey belirdi. Lan o neydi oğlum? Oy. Yok yok, bir daha gideceğiz. Bir daha gideceğiz, bir daha gideceğiz. O kim bizi korkutuyor ya? O diş şerefsizi yok madem. Şöyle hilemizi yazalım arkadaşlar. Bakalım bir market falan var mı etrafta? Bir şeyler alabileceğimiz, el feneri falan tedarik edebileceğimiz bir şey. Bakıyorum şimdi. Sanırım yok. Aynen. Yok. Şöyle arkadaşlar. Tekrardan gideceğiz. Soğuk terler döktüm ben burada. Videoda beraber göreceğiz tabii. O neydi birden belirdi ya? Yoksa hani karanlık diye mi bana öyle geldi? Bilmiyorum. Siz de gördüyseniz arkadaşlar yorumlarda belirtin. Şöyle bir ilerleyelim. O ne lan öyle? Ne yapıyorsunuz lan orada? Geldik arkadaşlar.
Şöyle bir gidelim. Yani bu...
Ah, that hurt.
Arkadaşlar ölümsüzlük yazdım ama hiç belli olmaz, bu köpek balığı olayına dönebilir. Öldürüyorsun. Köpek balığını öldürüyorsun, hop ölüyorsun. Garip bir olay tabii o da. Şuradan bir ilerleyelim. Ama kimdi bize korkuttu az önce ya? Yani korkmak demeyelim de hani biraz hafif bir tırsmak diyelim arkadaşlar yani. Tam olarak korkmak değil yani. Hafif bir tırsmak diyelim. O neydi ya öyle? Sanırım Rockstar'ın yapmış olduğu bir gölge oyunu. Amaç korkutmak. Sadece korkutmak. Zarar, zarar vermek yok arkadaşlar. Kafamızda kurduğumuz için var onlar. Yoksa öyle bir şey yok yani. Yok öyle bir şey yok. Lan, hey, çüş. Tavşanmış arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, korkusuz bir şekilde girmemiz gerekiyor. Yani ne kadar korkusuzsak o kadar iyi. Korkusuz gireceğiz arkadaşlar.
Oh.
Şöyle ben, ben hayırdır? Korku yok. Şöyle girelim. Hadi. Hadi. Hiç kimseden korkumuz yok bizim. Şöyle. Evet, yine ürpertici. Ne oluyor lan? Salih Ömer. Şşş. Kim, kim flash attı lan? Vallahi şu an hafif bir küçük bir mini mini. Korkmak yok ya, ilerleyelim ya. Yok yok. Ya bu, bu sis ne ya? Ulan beşinci boyuta mı geldik, ne oldu? Anlamadım. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Ya ölmeseydin kardeşim. Ölmeseydin kim sana öldürdü lan? He, kim sana öldürdü? Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Evet. Yarasa seslerini duyuyorum. Siz de duyabiliyor musunuz? Yarasa var. Lan her yer flash oldu. Az önce <laughs> fenerimiz yoktu diye flash oldu her yer. Hayda. Bir kapı daha. Bir kapı. Açıl. Açılın. Evet arkadaşlar, açılmayan bir kapı. Şuradan ilerleyelim şimdi. Şöyle ilerliyoruz. Ay, yine mi beşinci boyuta geçiyoruz kardeşim ya? Yolumuzu ilerleyelim arkadaşlar biz. Şöyle. Az önce acaba şunu gördük de mi korktuk? Ne oldu?
Devamı yok arkadaşlar. Daha da ilerlememiş. Az önce bunu gördük sanırım ya. Şöyle ilerleyelim. Yani garip. Çok gizemli. Şuralar korkutuyor ya. Şura. Tam, tam olarak şurası işte. Benim ayak seslerim var. Evet arkadaşlar bu kadar. Diğer yola tekrardan geçeceğiz. Burada başka hiçbir şey yok. Şöyle bir diğer yola doğru gidelim. Yani gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Sadece ölü bir adam ve onun ruhu burada bulanıyor. Yani yavaştan açalım. Yavaştan. Şöyle duvarlara bakıyorum bir şey. Yok. Bir şey yok duvarda. Ya bilerek koymuşlar bunu kardeşim. Korkalım diye yapmışlar ama biz, biz korkmayız ya. Şöyle ilerleyelim hızlıca. Lan oğlum. Slenderman misin lan sen? Hı? Slenderman misin lan? Lan sen de git. Git. Ölmüşsün zaten hala. Bak. Git. Ya ruhani be- bedende geliyor bize ya. Ruhani geliyor bir de bize ya. Bu ne lan böyle testi? Kırılmayan test. Şöyle ilerleyelim. Buradan sola döndüğümüzde olan olmuştu zaten. Şerefsiz. Güzel ya içerisi yani. O kadar güzel ki yani korkudan. Evet arkadaşlar korkulacak hiçbir şey yok. Şöyle artık çıkabiliriz. Hatta gidelim. Ne olur ne olmaz elimizde bulunabilir tabii. Zararı ziyanı yok. Arkadaşlar böyle bir maden. Bu madenin sırrını bilen varsa, yani neden böyle olduğunu bilen varsa, ya da teorilerini bilen varsa, herhangi bir teorisi olan varsa yazsın. Şu ölü adamı da kesinlikle yazsın. Yani bu kadar. Şöyle çıkalım madenden.
Bu madeni daha önceden görmüştür, görmüş müsünüzdür bilmiyorum. Ben ilk defa görüyorum. G T A beş hayranları büyük ihtimal görmüştür. Ama görmeyenler varsa yorumda buluşalım arkadaşlar. Oh be, iç, insan içi bile ferahlıyor şuraya gelince. Şöyle yapalım. Şöyle. Bu ne lan? Tamam. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki görmek istediğiniz başka yerler varsa veya bildiğiniz bir yerler varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Belirtirseniz beraber gidip görmüş oluruz. Beraber heyecanlanırız, beraber güleriz, beraber korkarız. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.